Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta ama normal bir Brawl Stars değil arkadaşlar. Bu bir sahte Brawl Stars. Nasıl? Sahte Brawl Stars arkadaşlar. Sahte Brawl Stars'ta bakalım neler yapacağız. O zaman başlayalım. Gördüğünüz üzere böyle direkt kazandığını gösteriyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere kazandın. Bazen kaybettim de gösteriyor ama neyse. Arkadaşlar şimdi şu iki tane kutumuzu açalım hemen. Yok ama yani. <laughs> İnanmıyorum arkadaşlar. Bekliyordum ama bu kadar çabuk beklemiyordum bir. Yani gerçek değil. Keşke gerçekte çıksaydı. Ama ve lakin arkadaşlar çıkmadı işte. Öyle bir sorunumuz var. Keşke çıksaydı. Keşke çıksaydı. Keşke çıksaydı. Ama çıkmadı arkadaşlar, yani ne yapabilirim? Çıkmadıysa benim suçum mu? Evet arkadaşlar, 5 de bitti. Şimdi Big Box açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Bu kadar çabuk olmaz ama gerçekten Jacky ne ya? Bu kadar çabuk mu olur ya? Gerçi birinin çıktığına inanıyorum da şeyin nasıl inanmıyorum bilmiyorum da. Neyse. Arkadaşlar Jacky'ye verelim hemen. Evet, Nita'mızı alalım. Arkadaşlar çok çabuk alıyoruz. Bu kadar çabuk olmaz ya. Evet arkadaşlar şimdi biraz bir şeyler biriktirdim, öyle geldim. Şimdi arkadaşlar hemen shop'tan 49 elmasa bir şeyler alalım mı? Bir şeyler alacağım. 49 elmasda çok çok bir şeyler yok ama şunu alayım. Evet aldık, tamam. Şimdi arkadaşlar biz bence başlayalım. Çok uğraşmayalım yani. Hemen alalım. Evet. Arkadaşlar şimdi şu savaş kutularımızı açalım hemen. Tamam. Zaten arkadaşlar sahte Brawl Stars olduğu için karakter çıkmasını hiç önemsemiyorum. Hiç önemsemiyorum. Ama keşke bunlar gerçek Brawl Stars hesabımıza gitse. Keşke yani. Ama maalesef gitmiyor oraya. Gitse çok güzel olacak. Neyse hemen şuradan arkadaşlar devam edelim. Bu arada arkadaşlar gerçek Brawl Stars'taki profilimi yaptım. Devam edelim arkadaşlar. Biraz kasıyorum, videoyu durdurup sonra tekrar devam ediyorum. Çünkü arkadaşlar sıkılırsınız diye, çünkü hiç oynamıyoruz zaten. Spike mı? Sen ciddi misin?
Bir dakika. Keşke gerçek <laughs> Brawl Stars olsaydı. Gerçek Brawl Stars olsaydı şu an çıldırırdım biliyor musunuz? Aa. Ay niye gerçek Brawl Stars olmadı ya? Şu an sinirlerim bozuldu. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben bir bakıyorum. Look at the board. Oo. Nasıl ya? Bu kaçıncı sıra? 735 yok. 7000 yok 7 milyon 350 bin 718 mi? Bunu o kadar kişi oynamıyor bir kere. Sen ne diyorsun? <laughs> Aa. Devam edelim arkadaşlar. Burada 6 tane şey kutumuz bekmiş. Neyse biz ilk başta şunları alalım. Arkadaşlar açalım, bir şey çıkartamadık. Arkadaşlar bulu aldık. Hemen bulumuzu aldık. Güzel. Arkadaşlar buradan size karakterlerimi göstereyim. Bayağı bir karakter açtık aslında. Yani iyi ilerliyoruz şu an. <laughs> Keşke gerçek Brawl Stars olsaydı. 1 milyon öncesi yok artık. Çok hızlı atıyorum. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bunu neden Spike atıp da Rosa'ya atıyorum? Çözemedim. İlk başta <laughs> Rosa'ya atmam gerekmiyor muydu benim? <laughs> Neyse sinir oldum şu an. <laughs> Neyse arkadaşlar ben gülmekten kendimi tutamıyorum ama şu savaş kutularından bir şey atacağım. Hadi. Çıkmadı. Hadi. Bastım. Çıkmadı. Hadi. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi benim şu mega kutuyu almam gerekiyor. Aldım. Hadi bakalım. 5 yazdı. Maalesef, maalesef, maalesef. Çıkamadık. Evet. Dünyanın en sinir bozucu. <laughs> Ay Brawl Stars öyle. Ne güzel sesler çıkarttın sen. Evet hemen güç puanlarımıza basıyorum hemen. Evet güzel. Şimdi Jack'imize de basalım. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.